Esnaf ziyareti geziyoruz. Bugün de buraya düştüm.
Hoş geldiniz başkanım.
Günlük geçiyorum gerçi ki karşı kaldırımdan da yolum benim burası.
Evet.
Esnaf ziyareti olarak tabii gelmediydik.
Her zaman biliyorum, destekteyik yani her zaman.
Bugün de buradayız bakalım. Allah razı olsun.
Arkanızdayız başkanım.
Sen iyisin.
Teşekkürler başkanım. Siz nasılsınız?
İyi şükür, iyi şükür. İşler nasıl?
Allah'a şükür abi, idare etmeye çalışıyoruz.
AK Parti Sivas İl Teşkilatı olarak teşkilat mensuplarımızla birlikte esnaf ziyaretlerimizi devam ettiriyoruz. Şu anda da Kepenek Caddesi esnafımızla birlikteyiz. Biz AK Parti olarak ülkemizin her karışına ve Sivas'a hizmet etmek için elimizden gelen gayreti, çabayı gösteriyoruz. Şükürler olsun. Ülkemiz son on bir yılda almadığı hizmetler aldı. Sivas'ımız yine son on bir yılda gerçekten büyük hizmetlere kavuştu. Ancak tek başına bu maddi hizmetler yetmez diyoruz. Diğer taraftan da biz AK Parti olarak esnafımızla, vatandaşımızla, mahallelerde olsun, esnaf dükkanlarında olsun birlikte, birlikte olma çabası içerisindeyiz. Sağ olsunlar Sayın Bakanımız, milletvekillerimiz de geldiklerinde Sivas'a bu çalışmaları devam ettiriyorlar. Diğer zamanlarda da biz teşkilat mensuplarımızla birlikte sürekli halkla iç içe olma çabası içerisindeyiz. Esnaflarımızın bizlere gösterdiği teveccühten dolayı, ilgi alakadan dolayı da, misafirperverlikten dolayı da teşekkür etmek istiyorum. Kendilerine hayırlı Ramazanlar diliyoruz, hayırlı işler diliyoruz. Gelen Almancılarla görüşün.
Yani yani ne?
Avrupa'da ekonomisi en iyi olan yer Almanya bak. Ekonomik krizden etkilenmeyen dünyadaki üç dört ülkeden birisi Türkiye gibi Almanya'da. Hala büyümeye devam ediyor. Ama Almanya'dakilerin durumuyla eskiden öyle miydi? Değildi. Geldikleri zaman çok farklı oluyordu. Bir sorun karşılaştırın abi.
Şimdi bir tık bir tık onlar doğru.
Ha daha iyisi var mı? Var. Daha iyisi olmalı mı? Olmalı. Niye çalışıyoruz? Daha iyisi için çalışıyoruz. İşte bugün Ramazan'da ne yapıyoruz? Esnaf ziyaretindeyiz. Niye? Ya partimiz iktidarda kalsın ve hizmet etmeye devam etsin diye.
Yani
Evet.
Normalde bir serin yerde oturmamız lazım şu anda. Biz de orucuz.
Tabii tabii.
aynen.
Ee, koşturuyoruz. Daha iyisi olsun diye. Daha güzeli olsun diye. Şükür Başbakanımız, bakanlarımız, herkes elinden gelen her şeyi yapıyor.
Vallahi
Ülkemizde huzur var. Çevremizdeki ülkelerin hepsi sıkıntılı. Ya sadece dediğim gibi yani Suriye'dir, Irak'tır falan değil.
Her taraf ya.
Yunanistan battı ya.
bitti doğru.
Doğru doğru.
Kri- Krizden kurtulamadı.
İspanya, işte öbür tarafta Avrupa'da İspanya, Portekiz battı.
Evet.
İtalya'da sıkıntılar oldu, hükümetler düştü.
Evet.
Avrupa, Almanya'yı çık. Fransa'da dahi sıkıntı var. İngiltere bile sıkıntı yaşadı. Amerika yeni yeni kendini toparlamaya çalışıyor. Dünya büyük bir krizden geçerken biz şükür.
Herkes bizde.
Yani eskiden öyle miydi? Dünya iyiydi.
Türkiye kötüydü.
Avrupa'da bir söylem bizi bitiriyordu başkanım.
Biz batıyorduk, bitiyorduk ya. Şu anda öyle değil bak.
Abi bir söylem bir kri, kri- kriz ortamı oluyordu be.
Dünya batarken biz ayaktayız. Bir de bu düzeldikçe biz de tabii katlanarak büyümeye.
Yani tek bir kelime.
Bundan rahatsız oldular işte, karıştırmak istiyorlar. Türkiye'yi geri çökertmek istiyorlar.
Alo.
Esnaf ziyaretindeyiz.
Hayırlı Ramazanlar. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Biz de hayırlı Ramazanlar. Esnafı geziyoruz.
İyi yapıyorsunuz valla, hoş geldiniz.
Hayırlı Ramazanlar dilerim istedik. İşler nasıl?
İşler çok şükür. Ramazan tabii fotoğrafçının işi biraz durgun ama olsun yine de.
Güzel, biraz iyi oldu inşallah.
Yine
Ne var ne yok, iyisiniz? İyi şükür, yaramaz bir şey. Esnaf ziyaretleri böyle fırsat buldukça. İşler nasıl? İyi işte. Bugün geldin mi?
Evet.
İyi maşallah. AK Parti İl Başkanlığı Burhanettin Kuru esnaf ziyaretindeyiz.
Evet.
Hayırlı işler diliyoruz. İyi şükür, yaramaz bir şey yok, böyle fırsat buldukça. Senin hayırlı Ramazanların olsun. Ne var ne yok?
Çok şükür.
İşler nasıl?
Çok şükür.
Ramazanlar yok.
Yani
He? Var mı oruçlar problem?
oluyor ara sıra.
Yok yok. Sakin, dingin. Güzel oluyor.
Zaman geçiyor.
Hayır, caminin hemen yanı. İyi şükür abi. Esnaf ziyaretleri. Allah razı olsun. Kurban oldum hacım.
Şimdi bunlar da onları.
Tamam.
Torunlara götürüyorum kardeşler.
Tamam. Tamam. Sağ ol, Allah razı olsun.